Sayın seyirciler, uzmanların itirazına rağmen İstanbul Garipçe Poyrazköy hattına yapılacak olan üçüncü köprünün inşaatına hız verildi. Çalışmaları yerinde inceleyen İstanbul Aydın Üniversitesi Afet Eğitim ve Araştırmalar Merkezi Müdür Yardımcısı Kubilay Kaptan Ulusal Kanal'a konuştu. Kaptan, bu köprü trafiğin sadece yüzde beşini karşılayacak dedi.
İnanın büyük bir yalan. Hiç mecbur değiliz üçüncü köprüyü yapmaya. Böyle bir şey yok.
Tartışmalara neden olan üçüncü köprünün çalışmaları hızlandı. Ancak çalışmalar nedeniyle yüksek tepeler tıraşlandı, binlerce ağaç kesildi. Boğaz'a yapılacak olan köprünün bir ayağı Sarıyer Garipçe, diğer ayağı da Beykoz Poyrazköy hattında olacak. Üçüncü köprünün İstanbul trafiğinin sadece yüzde beşini karşılayacağını söyleyen İstanbul Aydın Üniversitesi Afet Eğitim ve Araştırmaları Merkezi Müdür Yardımcısı Kubilay Kaptan Ulusal Kanal'a konuştu.
İlk iki köprümüzün üzerinden geçen araç miktarlarına baktığınızda bu köprü o trafiğin sadece yüzde beş nokta dördünü çekecek. Yüzde beşini diyelim.
Kaptan, üçüncü köprünün yarardan çok zarara yol açacağını söyledi.
Tuzla'dan karşı tarafa, yani Avrupa tarafına geçen bir yolcu birinci köprüyü kullanarak otuz beş kilometrede geçer. İkinci köprüyü kullanarak seksen kilometrede geçer ama yapılacak olan, yapılmakta olan köprüyü kullandığı zaman da yüz otuz kilometre ile geçer. Şimdi kimsenin buradan geçecek olmasını kimse beklemesin.
Türkiye'nin coğrafi yapısı gereği üçüncü köprüye gerek olmadığını söyleyen Kaptan, hatalardan ders alınmadığını vurguladı.
Teknik olarak dahi bu köprünün yapılması son derece hatalıdır. Birinci köprüyü yaptık, yirmi sene sonra ikinciyi yaptık, on beş sene sonra bunu yapıyoruz. Göreceksiniz on iki sene sonra dördün çığlıkları atılmaya başlanacak. Her yerinde bir haliç olan bir kent değil ki yüz tane yapayım, bir tane boğaz var.
Sarıyerliler de köprünün yapılmasını istemiyor.
Ben şahsen karşıyım köprüye.
Ya huzurumuz bozulacak burada. Biz yatarken kuş, kuş sesinden yatıyoruz. Daha az kesilecek, katliam olacak.
Yeşillikler çok güzel, onlar bozulacak, olmaz.
Köprü lazım değil, açtan ölüyoruz.
iki bin yirmi olimpiyatlarının İstanbul'a verilmesi halinde köprünün adı Olimpiyat olacak. Köprünün ise iki bin on beş yılında tamamlanması hedefleniyor.